Bu videoda kimin hangi amaçla Türkiye'ye hilafeti getirmek istediğini, hilafetçilerin aslında kimlerin kontrolünde olduklarını üstelik kendi ağızlarından itiraflarıyla öğreneceksiniz. Meseleyi tam anlayabilmek için 2004'e döneceğiz. Zira o yıl CIA'in Think Tank yani düşünce kuruluşu Rand Cooperation, Sivil Demokratik İslam isimli bir rapor hazırlamış ve ilafetin Türkiye'de yeniden canlandırılması gerektiğini vurgulamıştı. Bu kritik raporu yıllar önce benim sunduğum Cengiz Özakıncı ile tarihin bilinmeyen yüzü ekranına taşımıştık. Clinton evet evet Bu o da ne diyor bir halife istiyoruz gidiyor beyaz sarayda onunla görüşelim bütün Müslümanlara sorunu bir tesbihin imamesi gibi tek adamla çözelim diyor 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 2004 yılına geliyoruz 2004 yılında Rand Corporation yani CIA'nın think tank kuruluşu sivil demokratik İslam kitabında hilafetin yeniden canlandırılması gerektiğini söylüyor. Biz ABD'nin derin yapılarına doğru taşı atmıştık ama yankısı Türkiye'den Atatürk karşıtlığının simge ismi Kadir Mısıroğlu'ndan gelmişti. Mısıroğlu ABD'nin hilafet projesini bakın nasıl itiraf etmişti. Ya Amerika'nın desteğiyle gelen Amerikan kuklası bir halife gelse gelsin de kim gelirse gelsin. Hilafeti geri getirelim. Bunun ispatı nedir? Bu iş için Clinton zamanında çalışan heyetten bana da teklif geldi. Bu iş nasıl gerçekleşir? Ve subhanallah ben durup dururken bu raporu yazmadım ya. Aynı tarihlerde ABD Başkanı Bill Clinton ise İslam dünyasını Türkiye'den idare edebilmek için bir halife seçmiş gibiydi. You are contributing to lasting peace and security at home and abroad. you're contributing to the promotion of the ideals of tolerance and interfaith dialogue inspired by Fatullah Gulen and his transnational social movement you do it through your everyday lives i want to thank you for your contributions to america for your contributions to stronger turkish american relationships and better understanding and especially for your friendship to hillary And to me. thank you büyük atatürk'e son 20 yıldır şiddete artan saldırıların ana nedenlerinden birini izlediniz. Onlar Türkiye'yi bilimin ve aklın yolundan ayırarak Orta Doğu bataklığına gömmek ve bu sayede rahatça emellerini alet edebilmek, emirlerini uygulatabilmek istiyorlar ve çok iyi biliyorlar ki bunun için önce atatürk'ü yenmeliler. Bu noktada hepimize görev düşüyor. Bu sayfada paylaşılan ve paylaşılacak bilgileri yakınlarınıza anlatın ve sosyal medyalarınızda da paylaşın ki Atatürk'e, Türk milletini ve Türkiye Cumhuriyeti'ne yönelik kara propagandaları hep birlikte tarih çöp sepetine atalım. Bunu bu vatanı bize emanet eden Ataya, silah arkadaşlarına ve aziz şehitlerimize borçluyuz.